Şu üç günlük dünyada gülelim eğlenelim. Şu üç günlük dünyada sevelim sevilelim. Dünya kimseye kalma, kimseyi üzmeyelim. Dünya kimseye kalma, kimseyi üzmeyelim. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Haydi kızlar oyuna, düğünümüz şenlensin. Bugün bizim günümüz, gelin damatla gelsin. Bugün bizim günümüz, bütün herkes eğlensin. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Evimiz karşı karşı, ikimizin bir yaşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Gel beraber gezelim, dosta düşmana karşı. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Delikanlılar kızlar, çalsın davullar sazlar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Haydi çıksın ortaya, sevdalılar aşıklar. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, kıskananlar çatlasın. Vur vur patlasın, çal çal oynasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın. Bugün bizim günümüz, çekemeyen çatlasın.
Saat bir buçuk B B Bas on yedi C Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat bir buçuk Uludağ Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm Gemlik Belediyesi. Kars Kalesi, Ankara, Sivas, Erzincan, Erzurum, Kars, Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on üç kırk bir Kamil Koç, Ayvalık, Demir T V iyi yolculuklar diler. Salihli Güven. Saat on üç kırk iki B B Bas. Saat on üç kırk iki Cebel Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Bilecik Seyahat. İyi yolculuklar kaptanım. Demir T V iyi yolculuklar diler. Metro Turizm. Saat on üç kırk iki İstanbul Kalesi, kaptanım iyi yolculuklar. Salihli, Sarayköy, Denizli. üç kırk üç Volkan Metro Kütahyalılar Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç kırk dört Pamukkale Turizm İzmir Alaçatı Çeşme Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Has Diyarbakır Kamil Koç Eskişehir Yüksek Hızlı Tren Demir Sakarya V I P Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Samsun Trabzon Artvin. Saat on üç kırk beş Kamil Koç Eskişehir Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç kırk beş Pamukkale Turizm Eskişehir Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on üç kırk altı Adıyaman Nal Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç kırk yedi Mardin Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat bir buçuk Star Batman Adana Gaziantep Şanlıurfa Diyarbakır Batman Demir T V iyi yolculuklar diler. Pamukkale Turizm. İstanbul Kalesi saat on üç elli Demir T V iyi yolculuklar. Saat on üç elli Başkent Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on üç elli bir Varan Turizm Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on üç kırk yedi Mardin Seyahat Adana Gaziantep Şanlıurfa Mardin Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on üç elli iki iki Pamukkale karşı karşıya Pamukkale Turizm Alem İstanbul Kaptanım iyi yolculuklar. Akkent Turizm Kahramanmaraş Efe Tur İnegöl Demir T V iyi yolculuklar diler.
Kahramanmaraş Akkent Turizm. Saat on üç elli beş Bafra Seyahat Demir T V iyi yolculuklar diler. Çorum, Samsun, Bafra. Saat on üç elli yedi Kamil Koç İstanbul Demir T V kaptanım iyi yolculuklar. Destino Turizm. Çelik Otolastik Yol Yardımı. Adıyaman Anka Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Star Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Kamil Koç İzmir Alaçatı Çeşme Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Besvan. Saat iki iki geçiyor. Pamukkale Turizm B B Bas Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki üç Kamil Koç bir arada. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Lüks Yalova Seyahat on yedi H. iki Lüks Yalova karşı karşıya Demir T V iyi yolculuklar. Saat iki B B Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Kale Seyahat İzmir Alaçatı Çeşme Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Lüks Karadeniz Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize, Hopa Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Has Diyarbakır Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Antalya Akdeniz Turizm. Saat iki Pamukkale Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Lüks Yalova Seyahat Yalova İzmit Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Uludağ Turizm Söke Milas Bodrum kaptanım iyi yolculuklar. İki Uludağ karşı karşıya. Demir T V iyi yolculuklar. Saat iki Volkan Metro Kuşadası Söke Didim Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. La İstanbul, İzmir, Kamil Koç, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Narlıca Turizm Gebze, İzmir, Sakarya Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Metro Turizm Kaptanım iyi yolculuklar. Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Pamukkale Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler.
Saat iki Az Kahramanmaraş, Nevşehir, Kayseri, Kahramanmaraş Demir T V iyi yolculuklar diler. Kale Seyahat, Lüleburgaz, Kırklareli Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Başkent Turizm, Eskişehir, Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Erzincan Başak Turizm, Ankara, Yozgat, Sivas, Erzincan Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Gümüşhane Turizm, Samsun, Ordu, Giresun, Gümüşhane Demir T V yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Salihli Güven, Akhisar, Salihli Demir T V yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on dört on bir Pamukkale Turizm, İzmir, Söke Didim Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Efe Tur, İzmit, Adapazarı, Zonguldak Demir T V iyi yolculuklar diler. Villa İstanbul, kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki As Adana Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki Pamukkale Turizm, İstanbul, Lüleburgaz Uzunköprü Demir T V yolculuklar diler. Mardin Seyahat, Adana, Gaziantep, Şanlıurfa, Mardin kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki Kahramanmaraş, Akkent Turizm, Kütahya, Nevşehir, Kahramanmaraş Demir T V yolculuklar diler. Pamukkale Turizm, Eskişehir, Ankara Demir T V yolculuklar diler. B B Bas. Saat on dört on dört Kamil Koç, Balıkesir, Aliağa Demir T V iyi yolculuklar diler. on dört on dört H bir Demirtaş. Saat on dört on altı Kamil Koç İstanbul kaptanım iyi yolculuklar. Demir T V iyi yolculuklar diler. İstanbul Seyahat, İstanbul Havaalanı. Saat on dört on altı Erzurum Dadaş Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört on altı Kamil Koç, Eskişehir, Ankara Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on dört on yedi Kale Seyahat Demir T V iyi yolculuklar. Saat on dört on sekiz on yedi S. Saat on dört on dokuz Gözde Turizm Bursa İzmit. Saat on dört on dokuz B B Bas Sabiha Gökçen Havaalanı. Saat on dört yirmi bir Uludağ Turizm İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört yirmi iki Kamil Koç İstanbul kaptanım iyi yolculuklar. Saat on dört yirmi iki Akdeniz Turizm Akdeniz Ant- Antalya Alanya Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar.
Saat on dört yirmi iki Ali Osman Ulusoy Ankara, Çorum, Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon of Demir T V iyi yolculuklar diler. Kamil Koç. Saat on dört yirmi üç üç Kamil Koç bir araba Balıkesir, Edremit, Altınoluk Demir T V Uludağ Turizm Sarıkız Demir T V yolculuk. Saat on dört yirmi üç Keşan Birlik Demir T V iyi yolculuklar diler. Narlıca Turizm Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört yirmi üç Sakarya bir Turizm Kaptanım iyi yolculuklar. Balıkesir İzmir. Kaptanım iyi yolculuklar. Saat on dört yirmi dört İstanbul Kalesi İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört yirmi beş Pamukkale Turizm Balıkesir Edremit Akçay Altınoluk Küçükkuyu Demir T V iyi yolculuklar diler kaptanım. Saat on dört yirmi altı Ünlüfer Turizm Kütahyalılar. Kütahyalılar İstanbul Demir T V iyi yolculuklar diler kaptanım, iyi yolculuklar. Saat on dört yirmi altı Kamil Koç Çanakkale Demir T V iyi yolculuklar diler kaptanım, iyi yolculuklar. Saat on dört yirmi sekiz Özlem Diyarbakır Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört yirmi sekiz Enver Geçgel kaptanım iyi yolculuklar. Saat on dört yirmi dokuz Salihli Güven. Saat iki buçuk Erciş Seyahat Demir T V iyi yolculuklar. Saat iki buçuk M B Bas Sabiha Gökçen Havaalanı Demir T V yolculuklar. İstanbul Konfor Lüks Aksel Seyahat Van Gölü Demir T V iyi yolculuklar diler. Adıyaman Anka Turizm saat iki buçuk Demir T V iyi yolculuklar. Adıyaman Gülaras Osmaniye Adıyaman kaptanlarım iyi yolculuklar. Saat iki buçuk Pamukkale Turizm İzmir Aydın Nazilli Denizli Demir T V iyi yolculuklar diler. Kaptanım iyi yolculuklar. Gemlik Belediyesi Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat iki buçuk Pamukkale Turizm İstanbul kaptanım iyi yolculuklar. Saat iki buçuk İstanbul Konfor Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on dört otuz yedi Asurfa Demir T V iyi yolculuklar diler. Saat on altı yirmi dokuz Bindim H bir Demir T V iyi yolculuklar diler. otuz beş G. Saat dört buçuk otuz beş G. iki otuz beş G karşı karşıya.